Sıcak mı?
Selamlar gençler, ben Enes Erdem. Kaçıncı bölümdü lan bu? Beşinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi gidip...
Çüşten dördüncü. Yok lan beşinci bölüm.
Ay, <laughs> dördüncü bölümü sensiz çektim.
Dörde atmadık.
Dördüncü bölümü sensiz çektim, o yüzden bilmiyorum. Beşinci bölümde...
Çekmeyelim.
Beşinci bölümde sualtı tapınağını ele geçireceğim. Geçirmeye çalışacağım. Geçireceğim değil mi? Şimdi büyük konuşmayayım. Su.
Geçiremeyeceğim demiyor da.
<laughs> Ya geçiririm geçirir. Hiçbir şey olmaz, merak etme. Bu arkadaşı da işçi yaptım.
Dikkat et de onlar sana geçirmesin.
Bana tamir kitabı çıkartacak değil mi? Çıkartma çıkartma.
Hı. Dikkat et de tapınağı sana geçirmesin.
Bak tamam mı, çıkartma çıkartma. Bunu biraz işkence et. elli yıl sonra çıkartırsın. Şimdi benim bir tane kayık vardı. O kayık nerede? Ben o kayığı alayım gideyim.
Dediklerini duydum hemşerim.
Ne?
Dediklerini duydum.
Allah Allah, ben kulağına fısıldadım, Allah Allah. Kesinlikle Arda tamir kitabı çıkartma demedim.
Tamam.
Şu şurada, bu burada yapacağım. Ama ilk önce... Abi direkt madenci yorgunluğuydu. Ben bir de süt almayı unuttum. Abi inş...
Delip geçme üç.
İnşallah kafamı şey yapmazlar.
Aa.
Koydum başlat. Şimdi giriş burada. Kaç. Kaç. Enes kaç. Allah.
Lag olmasa var ya hiç umurumda değildi.
Giriş burada. Bak dur, giriş buradaysa şuradan. Buradan itibaren. Buradan itibaren. Buradan itibaren. Tam çıktı.
Evet, onu da beceremedim.
Tam çıktı. Direkt süngerlere geldim. Direkt süngerlere geldim.
Allah.
Tam çıktı. Mükemmel. Bir daha madenci yorgunluğu yedim. Şaka yapıyorsun.
Yumuşak düşüş dört.
Tam çıktı, bir daha madenci yorgunluğu yedim. Oğlum bak
Yanlışlıkla köylüyü öldürürsem ne yaparsın?
boku yedirtirim. Benim nefes almam niye azaldı lan?
Yanlışlıkla. Oğlum ne bileyim, lagdan dolayı yanlışlıkla vuruyorum böyle. Etrafa dön dönmek yerine yumruk atıyor karakter. Abi geri zekalı da oraya geliyor. Al sana on sekiz kitaba tamir çıkarttım.
At yalanı. Yine mi?
Çıktı.
Ciddi misin?
Evet.
O kadar kısa sürede mi?
Evet. <laughs>
Oğlum ben üç tane demir balta kırdım, çıkmadı.
E çıktı.
Arda şaka yapıyor de.
E çıktı.
Nerede köylü bakayım? Adama bak ya, şaka yapıyorsun. Ya ben bunun için çok uğraştım. Adam beleşten hem blaze tozu alıyor. Baltayı da aldı.
<laughs> Ya baltayı vermem. Onlar benim iş aletim. Devletin malı.
<laughs> Devletten çaldı, benden çaldı. Dur lan, kitabı unuttum. Neyse orada satın alırım ya. Kitap satın alırız. Gir içeri.
Iron Golem kafası bende Steve kafası olarak gözüküyor. O, o denli lag var.
Tamam, içeri de koydum. Güzel. Bayağı iyi abi. Tamir kitabı. Beleşten Blaze Rod'unu geldi al. Emerald yapayım. Emerald yapacağım. Ekstradan tamir de basacağım. Hepsine koruma beş Emerald Armor yazıyor.
Zar gidiyor.
Güzel de bak. Hayır, ismi falan da güzel. Çok havalı. Bir de full canlı.
Ne?
Canını da fullüyor. Elmas zırhın canını da fullüyor. Emerald Armor yapıyorum şu an.
Ha. Tek sıkıntı onun netherite'ı çevirebiliyor mu?
Ee, evet onu ben de merak ediyorum. Tamir basabilirsem Netherite'a da çalış, e, çeviriyorumdur diye tahmin ediyorum.
O zaman
Bir tanesi tamirsiz şu an. Bir tanesi tamirsiz. Arda ne yapıyorsun?
Blaze Rod'umu arıyorum.
<laughs> Oğlum öyle desene. Adama bak ya.
Arkamda olduğunu tahmin ettim zaten. Nefes sesi geldi.
Oha, nefes sesi. Aynen, Minecraft'tan nefes sesi gelecek zaten.
Ne bileyim lan ama hissettim arkamda olduğunu.
Oğlum laga bak ya. Havada uçuyorsun. <laughs>
Ondan şu an backpack'i açtım. Bekliyorum açılmasını.
Bak birazdan hasar yiyeceksin. Birazdan hasar yiyeceksin.
Kürsü yapayım. Sonra yumuşak düşüş, ipeksi dokunuş, bilmem ne.
Oh oh. Abi bak çok hızlı veriyor bu yalnız, ayıp. Çok hızlı.
Zor moddayız ya ondandır.
Zor moduna başlatma, öleceğim lan. Yalnız benim girebileceğim bir nokta olması lazım. Benim girebileceğim nokta yok şu an. Oha! İçtiğim an. Sütü daha yeni içtim reis. Sakin ol paşa hazretleri.
Zombinin eline benim yayı versek ne olur? Ok atar mı?
Aynen aynen.
Şeyden bu yayı <laughs> iskeletin eline veriyorum. Allah.
Oo, bok yersin. Abi pardon abi. Pardon, ben çok yanlış geldim.
Oğlum benim benim ülke ıslah edilmiş.
Ben çok yanlış geldim. Vurma abi. Vurma. Vurma, cidden yanlışlıkla geldim.
Vurma vurma vurma.
Sıkıştı lan bu galiba. Oy. Ne oluyor oğlum bu?
Ben de
Duvarın içine giriyor.
dönmeliyordum.
He abi pardon.
Ne kadar hız veriyor lan bu şey?
Abi Sukuma Helmet'ın canı kalmamış. Can bırakmamış hayvan.
Seni parça.
Uuu, öleceğim. Sıkış. Ay lagına tüküreyim. Lagına tüküreyim. Gelir gelmez öleceğim bu arada, ben söyleyeyim. Hayır ya. Gelir gelmez öleceğim. Kaç Enes kaç Enes kaç Enes kaç.
He ben boşuna lag var demiyorum.
Iı, kaç Enes kaç Enes kaç. Ölmedim ölmedim.
Abi sen çok Doğukan Ada izliyorsun.
Ne alaka?
Doğukan Ada'nın tepkileri aynı böyle de.
<laughs> Olabilir çünkü izliyorum. Kaç. Abi adamlar botuma binmiş ya.
Allah'ım hep aynı şeyleri tutuyor bu.
Oğlum iki saat kitap mitap konuşmaktan bıktım lan, yeter, başka şeyler konuşun.
Ama güzel. Zevkli vallahi. Ben zevk alıyorum bu işte.
Adam kitap çıkartmaktan zevk alıyor. Ben benim gibi üç tane balta kırsan sen zevki görürsün.
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Aha gel seni öldür.
Ya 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 ya.
E, tamiri o kadar rahat çıkartıyorum ki anlatamam.
Ya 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 ya.
Uh,
Ya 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 ya.
oha. Evet, su tapınağını ele geçirdik. Bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Aleysin.
<laughs> Ya abi yeter ya.
<laughs>
Şimdi video kapandığına göre Enes gel buraya.
Hala açık bu arada.
Şaka mısın sen?
Ee, Özkan ne diyordun? Bir de Özkan tekrarlasana bir o sahneyi.
Yok bir şey.
Yok bir şey. Tamam dur kapatayım videoyu.
En azından ses geldi.
Tamam ne oldu şimdi söyle.
Video kapalı mı şu an?
Evet. <laughs> Aha, Creeper tarafından öldü.
Tayland'da.
Creeper tarafından öldü. Ne oldu, ne diyordun?
Tayland'da patladı bu arada.
Ne diyordun?
Tayland'da patladı. Um, evin neredesiniz?
Evim nerede miydi? Ne yapacaksın lan?
Hı.
Ne yapacaksın?
Benim ses kısımları kaldırıyorsun.
Ne?
Benim sesimin çıktığı kısımları kaldırıyorsun.
Yok ki.
Benim senin isminin kıs- çıktığı kısımlarımı anlamadım.
Ses imin çıktı.
O oldu öyle olacağını bilseydin Discord'da sesini kapattırırdım.
Ben
Ona bakalım bütün videoyu silmek lazım.
ben kapat.